Herkese merhaba, Ütopyam'a hoş geldiniz. Bu videoda görmüş olduğunuz mor çantamın yapımını anlatacağım. Bu çantada e, mor renk boncuk kullandım. yedi yüz elli gram e, boncuk yeterli oldu. Çantanın içerisine astar dikmedim. Siz tercih ederseniz astar da e, dikebilirsiniz. Jüt kumaşlardan güzel astar olabilir. Ama bence gerek yok. Bu haliyle çok beğendim. E, içerisine şöyle kapağını açayım. Minik bir cüzdan ve şu boyutta bir defter sığdırabildim. Benim için bu boyut kullanışlı oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Yeni eklenecek videolardan haberdar olmak isterseniz de Ütopyam'a abone olabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı da unutmayın lütfen. Ve arkadaşlarınızla videoyu paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.
İlk halkamı oluştururken dört tane boncuk kullandım. dört tane boncuğu misina ipinden geçirdikten sonra sıkıca bağladım. Burada birkaç sefer bağlamakta fayda var çünkü misina ipi kolay bağlanmıyor. İlk halkamı tamamladım. Diğer halkalarda üçer boncuk kullanacağız. Şimdi ipim sağ tarafta. Ben iğnemi diğer sol taraftan sokuyorum. Bu şekilde hep ipin çıkmadığı yönden sokmamız gerekiyor. Diğer türlü şekil bozuk oluyor. Siz de fark ederseniz eğer yanlış yaparsanız. Şimdi sol tarafta boncuklarımı geçirdikten sonra sağ taraftan iğnemi sokacağım. Ben bu şekilde tam olarak dokuz tane halka yaptım. İlk başlarda daha fazla yapmıştım. Video çekerken e, birazdan ilerleteceğim. E, göreceksiniz. Ama cam boncuk olduğu için hem ağır oluyor hem de e, şekil daha bozuk oluyor. dokuz halka ideal. Bu tür çantalarda biraz boyutunun küçük olması daha iyi. Burada mesela dokuz halkadan fa- fazla var. Ben sonradan onu düzelttim. Şimdi üst sıraya geçtim. Hep ön taraftan ilerliyorduk. Şimdi üst kısma geçeceğimiz için üstteki boncuğu kullandık. Hem üstteki halkanın hem de alttaki halkanın birer boncuğunu kullanıyoruz. Ve ikişer tane boncuk geçirip halkamızı tamamlıyoruz.
Ben montaj esnasında bayağı e, kırptığım için atlaya atlaya gidiyoruz. Sadece hem sıkılmanızı engellemek için hem de e, nasıl yapıldığını rahatça anlatabilmem için önemli kısımlara gösteriyorum. Şimdi çantanın tamamlanmış, nerede, yani neredeyse tamamlanmış halini de göreceksiniz. Şu şekilde. Şimdi son sırayı yapacağız. İlk çantamı yaparken iki parça yapmıştım. Sonradan bunları birleştirmiştim. Altıgen bir şekil yapmıştım. Bu sefer öyle yapmadım. Bunu ikiye katlayıp o şekilde yanlarını birleştireceğim. dokuz halka genişliği, on beş halkada uzunluğunda oldu. İkiye katlayınca bir sıra alt kısmını e, gösteriyor. yedi e, halkada uzunluğunu oluşturuyor. Ya anlatmak gerçekten çok zor, yapmak gibi değil. Bu çantayı üç saatte bitirdim. Ama saatlerdir anlatmaya çalışıyorum. Şimdi çantamı ikiye katlayacağım. Ve bir halka alt kısımda kalacak. Şöyle gösterdiğim gibi. Şimdi yanlardan birer tane halka oluşturmam gerekiyor. Tam ortasını buluyorum. Oradan halkadan iğnemi geçiriyorum. Ve bağlıyorum. Şimdi yanlarda birer tane e, boncuk var. Alt tarafta da bir tane boncuk var. Sadece üstte boncuk yerleştirip halkayı tamamlayacağım. İpi de sık sık boncuklardan geçirdiğim için bayağı dayanıklı oldu.
Çantanın iki kısmını da tamamladıktan sonra sapını yapacağız. Diğer çantada yapmamıştım. Bunda bir de kapak yapmak istedim. yedi yüz elli gram boncuk tamı tamına yetti. Bu şekilde yanlar da tamamlandı. Şimdi yine üç boncuk geçirip alttaki boncukla birlikte dört oluyor. Sapını oluşturmaya başlıyoruz. Şimdi saydım. Çanta sapında da tam, e, yirmi tane halka kullanmışım. Daha uzun bir sapa gerek yok. Daha kısası da kolay asılabilir olmaz. Ben bunu omuz çantası olarak kullanıyorum. on dokuz tane halkayı tamamladıktan sonra yine ikişer boncuk geçirerek çantayla birleştiriyoruz. Ben sapı tamamladıktan sonra kalan ipi kesmiyorum. Tekrar boncukların içerisinden geçiriyorum bu şekilde. En alt kısma kadar ilerledim. Şimdi çanta sapını yapacağım. dokuz tane halka var demiştim. Tam ortasında, yani beşinci halkada yine böyle, e, halkalar oluşturmaya başladım. üç tane boncuk taktım. Yine alttaki boncuğu kullandım. üç tane tam halka oluşturdum. Sonra biraz daha inceltebilmek için bu sefer üçer tane boncukla üçgenler oluşturdum. Şimdi bu ilk halkam, bu da ikinci halkam. Bir halka daha yapıp bu sefer üçgen oluşturmaya başlayacağım.
Şimdi gördüğünüz gibi bunda üç tane boncuk kullandım. Bir üçgen oluşturdum. Ben sonradan boncuk kaldığı için bir üçgen daha eklemişim. Bu kısmı da tamamladıktan sonra çanta yapımım bitmiş olacak. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak isterseniz Ütopya'ma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.